Evet, tekrardan merhabalar değerli öğrencilerim. Bu derste geometrik şekillerin, düzlemsel şekillerin çevre uzunluklarını nasıl hesaplandığını öğreneceğiz. Bu konuyu 3. sınıfta da görmüştük. Hatırlıyor olmanız gerekir. Şimdi karenin çevre uzunluğunu bulmayla başlayalım. Bir kere çevre kavramını şöyle bir anlatayım. Çevre düzlemsel bir şekli oluşturan kenarların uzunlukları toplamıdır. Bakın, çevre adı üstünde çevreyi dolaşmak anlamına gelir. Mesela diyelim ki şöyle bir şeklimiz var. Düzgün bir şekil değil bu. Şimdi bunun çevre uzunluğunu nasıl buluruz biliyor musunuz? Bir kere çevre uzunluğunu bulmamız için o şeklin kapalı olması lazım. Düzlemsel bir şekil olması lazım. Nasıl buluruz bunun çevre uzunluğunu? Diyelim ki şurası 2 birim olsun. Burası 4 birim olsun. Burası 3 birim olsun. Burası 3 birim olsun. Burası 5 birim olsun. Şimdi bu şeklin çevre uzunluğu şu kenar uzunluklarının toplamıdır. 2, 4 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 5 daha 17'dir. Bunun çevre uzunluğu. Şimdi ben size burada başka bir şekil daha çizeceğim. Diyelim ki şöyle büyük bir üçgenimiz var. Bu üçgenin içinde de şöyle değişik üçgenler var. Şimdi bu şeklin çevresini soruyorsa, içindeki kenarlar benim işime yaramaz. Yani şu içteki kenarları almama, hesaba katmama gerek yok. Benim için bu şekli oluşturan dış kenarlar, bu şekli çevreleyen kenarlara ihtiyacım var. Dolayısıyla diyelim buranın uzunluğu 5 olsun, buranınki işte 6 olsun, buranınki 4 olsun. Şuranın uzunluğu. Bak dediğim gibi şu içteki kenarlara benim ihtiyacım yok. Çünkü çevre uzunluğunu bulacağım. 5, 4 daha 9, 6 daha 15. İçindekileri hesaba katmıyorum. Bir şeklin çevresi o şekli çevreleyen, yani dış sınırlarını oluşturan kenarların toplamıdır. O halde karenin çevresini inceleyelim. Karenin çevresini incelemeye çalışalım. Kare nedir? İlk önce kareyi bir hatırlayalım. Kare, bütün kenarları ve açıları birbirine eşit olan düzgün dörtgendir çocuklar. Kare, bütün kenarları ve açıları eşit düzgün dörtgendir. Şimdi şu şekilde bir kare var, görüyorsunuz.
Kaç birim? Bakın bu kareli defterden bir kesit. Şuradan başladığımı düşünün. Bakın. 1, 2, 3, 4 birim. Bu kenarına bakalım. 1, 2, 3, 4 birim. Bu kenarına bakalım. 1, 2, 3, 4 birim. Bu kenarına bakalım. 1, 2, 3, 4 birim. Bütün kenarların uzunluğu 4 birim. Peki bütün açıları ne? Bakın bu açısı da dik açı. Bu açısı da dik açı. Dik açı, dik açıdır. Çocuklar, dörtgenlerin iç açıları toplamı 360'tır. Kare bütün kenarları eşit olduğu için bütün açıları da eşittir. O zaman 360'ı, yani iç açıların toplamı olan 360 dereceyi 4'e bölersem her bir açının derecesini bulurum. Her bir açısı dik açıdır. Yani 90 derecelik açıdır. 4 kere 90 360. Yani bütün dörtgenlerin, bakın dikdörtgenin de düzgün olmayan dörtgenlerin de iç açıları toplamı 360 derecedir. Bunu unutmayın. Karenin de bütün kenarları eşit olduğu için bütün açıları da birbirine eşittir. Yani özetle bütün kenarları ve açıları birbirine eşit olan düzgün şekile, düzgün dörtgene kare deriz. Bütün kenarları ve açıları birbirine eşit olan düzgün dörtgendir. Şimdi karenin çevre uzunluğu bulmak. Çevre uzunluğu neydi? Çevre uzunluğu bir şekli oluşturan dış sınırlarını oluşturan kenarların uzunlukları toplamı. Şimdi bu ABCD karesinin çevre uzunluğunu nasıl bulurum? Şimdi bir kenarı 4 birim miymiş? Zaten karenin bir kenarı 4 birimse diğer kenarlar da 4 birimdir. Zaten görüyorum burada 4 birim, 4 birim. Ha, bu birim santimetre olabilir, metre olabilir. Soruya göre, yerine göre değişir. Genel anlamda birim diyoruz. Şu mesela kareli defterlerinizde karenin bir köşesiyle diğer köşesi arasındaki, yani bir kareyle diğer kare arasındaki uzaklık bir birim olarak hesaplanır. Bu karenin bir kenarı 4 birimmiş, o zaman diğer kenarlar da 4'er birimdir. Şimdi çevreyi nasıl buluyordum çevreyi? Birinci yolumuz şu. Karenin bütün kenarlarını topluyorum. Bütün kenarları 4'er birim değil mi? 4, 4, 4, 4. Bakın 4, 4, 4, 4. Bunları topluyorum 16. Ben biliyorum ki aynı sayıların toplanmasını ben kısa yoldan yapabilirim. Şimdi kaç tane 4 topladım burada? 4 tane 4. Çünkü karenin 4 tane kenarı var. Her biri 4'er santimetre. O zaman 4 kere 4 16 birim deyip karenin çevresini bulabilirim. O zaman karenin çevresi bir sonuca varalım. Karenin çevresi bir kenar uzunluğunun, karenin bir kenar uzunluğunun 4 ile çarpımıdır. Karenin çevresi karenin bir kenar uzunluğunun 4 ile çarpımıdır. Bunu ezberlemenize gerek yok. Şimdi şuraya başka bir örnek yapayım ben. Mesela şöyle bir kare çiziyorum.
Bu karenin her bir kenarı atıyorum 7 santimetre olsun. Bir kenarı 7 santimetre. Çocuklar, karenin bir kenarı 7 santimetre ise diğer kenarları da 7 santimetre değil midir? Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Peki bu karenin çevresini nasıl bulurum? Bu arada şunu söyleyeyim. Çevreyi kısaca büyük Ç ile yazabilirim. Ç eşittir. Yani bu karenin çevresi eşittir. 7 artı 7 artı 7 artı 7. 4 tane kenar uzunluğunun toplamıdır. Ben şimdi bu toplama işlemini kısa yoldan nasıl yaparım? Kaç tane 7'yi toplarım? Yani karenin bir kenarı kaç santimetre? 7 santimetre. Bunun gibi karenin çevresini oluşturan kaç tane kenar var? Karenin kaç kenarı var? 4 tane. 4 kenarı var. Her biri 7 santimetreden. 4 kere 7 28. Yani ben ne yaptım? Karenin bir kenar uzunluğunu 4 ile çarptım. İşte sonuç olarak karenin çevresini bulmak için karenin bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparım. Ezberlemeye gerek yok. Çünkü karenin 4 tane kenarı var ve hepsi birbirine eşit. Tekrar söylüyorum. Karenin çevresi eşittir. Bir kenar uzunluğunun, karenin bir kenar uzunluğunun 4 ile çarpılmasıdır. Tekrar yazıyorum şuraya. Çevre eşittir. Karenin çevresi eşittir. Diyelim ki karenin bir kenarı A olsun. Bu A değişebilir çocuklar. Bu A dediğim şey değişebilir. Yani 4 olur, 5 olur, 12 olur, 120 olur. Bir sayı, A bir sayı. Karenin bir kenar uzunluğunu belirten bir sayı. Bir kenar uzunluğu A santimetre ya da A birim olan, bir kenar uzunluğu A olan karenin çevresini bulmak için bu A'yı 4 ile çarparım. Bu kadar basit. Burada A'yı tekrardan söylüyorum. A bir karenin bir kenar uzunluğunu sembolize ediyor, ifade ediyor. Bu A değişebilir. Kareden kareye göre değişebilir. Kimi karelerin bir kenar uzunluğu 7 santimetredir. O zaman burada A yerine 7 yazarım. Yani bu A'yı ben genellemek için söyledim. A burada karenin bir kenar uzunluğunu sembolize ediyor. Dolayısıyla özet olarak karenin çevresini bulmak için bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparım. Bunu dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Ezberlemenize gerek yok. Şu birinci yolu görüyor musunuz? Ben burada şu kare için ne yaptım? Karenin bir kenar uzunluğu 4 birim mi? Karenin 4 tane kenarı var. Bakın 4 bura. 4 de bu uzunluk. 4 de bu uzunluk. 4 de bu uzunluk. Bunları topladım. Dedim ki böyle uzun uzun yapacağım ama dedim ki kaç tane 4 toplamam lazım? 4 kenar olduğu için 4 tane 4. O zaman 4 kere 4 16 derim. Yani karenin bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpınca karenin çevresini bulmuş olurum.
Şimdi bir de bu olayın tersi var çocuklar. Tersi. Şimdi ben ne yaptım? Bir kenar uzunluğu verilen karenin çevresini nasıl bulacağımı hesapladım. Bunu tersten yapacak olursak, yani şu kareyi görüyorsunuz. Bu karenin bana çevre uzunluğunu vermiş. Benden bu karenin bir kenar uzunluğunu istiyor. Bak az önce ne yapmıştı? Bir kenar uzunluğunu verip çevresini bulmamı istemişti. Bu sefer tam tersi. Karenin çevre uzunluğunu vermiş. Şimdi karenin çevresi ne demek? Şu 4 tane kenarın birbirine eşit 4 tane kenarın toplamı 72'ymiş. Çocuklar, ben az önce çevreyi nasıl buluruz demiştim karenin çevresini. Bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparım demiştim. O halde. Şimdi şu formülümüze bakalım. Çevre karenin bir kenarının 4 ile çarpımıdır değil mi? Çevremiz kaç? 72 santimetre. O zaman neyi, yani karenin bir kenarı soru işareti olsun. Ya da A diyelim. Karenin bir kenar uzunluğunu A diyelim. B de diyebilirsin, C de diyebilirsin, fark etmez. Bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpınca çevremiz 72 santimetre oluyormuş. Doğru mu? O zaman kendi kendime soruyorum. Neyi 4 ile çarparsam 72 yapar? Çarpmada verilmeyeni bulmak için ne yapıyordum? Çarpımı verilen çarpana bölüyordum. 72'yi 4'e bölerim. Yani çevresi verilen karenin uzunluğunu bulmak için çevresini 4'e bölerim. Çünkü bütün kenarları birbirine eşit. Bu 4 tane birbirine eşit kenarın, daha doğrusu 4 tane birbirine eşit sayının toplamı 72 ise o zaman ben 72'yi 4'e bölerek her birinin uzunluğunu bulurum. Yani karenin bir kenarını bulmuş olurum. Özetle karenin bir kenarı A olsun. Karenin bir kenarını bulmak için bu karenin çevresini 4'e bölerim. Formülize edecek olursak olay bu. Karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için, yani çevresi verilmişse karenin bir kenar uzunluğunu istiyorsa çevreyi 4'e bölüp karenin bir kenar uzunluğunu bulabilirim. Bu işlemin kontrolü de şudur. Ben şimdi az önce 18 santimetre buldum ya. Karenin bir kenar uzunluğunu 18 santimetre buldum. Deneyelim. Bir kenar uzunluğu 18 santimetre olan karenin çevresini bulalım. Çevreyi nasıl buluyordum? Bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpıyordum. 4 çarpı 18 72. Bakın 72'yi verdi. O zaman ben karenin bir kenar uzunluğu 18 santimetre bularak doğru yapmışım. Özetle karenin çevresi bulunurken bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparız. Çevresi verilen bir karenin bir kenarını bulmak için de çevreyi 4'e böleriz. Çünkü çarpma bölmenin tersidir. Şimdi bununla ilgili etkinliklerimize gelecek olursak. <clears throat> Aşağıda kenar uzunlukları verilen karelerin çevre uzunluklarını hesaplayınız demiş. Şimdi ilk karemize bakalım. Kenar uzunluğu neymiş? 10 santimetre. Yani bunun anlamı şu.
Bu karenin bir kenarının uzunluğu 10 cm. O zaman bu karenin şu kenarı da 10 cm, bu kenarı da bu kenarı da 10 cm. Ben bunun çevresini nasıl bulurum? İstersen şunu yapabilirsin. 10 artı 10 artı 10 artı 10. Yani 40. Bu uzun yoldan yapacağıma bakın burada uzun yolunu da yapmışız. Kısa yol neydi? Karenin çevresini nasıl buluyordum? Karenin çevresini bakın çevre eşittir. Karenin bir kenarına A dersem A'yı 4 ile çarpınca çevresini bulurum. O zaman bu karenin bir kenar uzunluğu kaç? Şimdi çevreyi buluyorum. Bir kenar uzunluğu kaç? 10. Kaç tane kenar var? 4 tane. O zaman 4 çarpı 10 o da eşittir 40 santimetre. Bakın gördüğümüz gibi. Evet. <clears throat> Karenin yine bir kenar uzunluğunu vermiş. A 18 santimetre şura için. Şimdi hesaplayalım. Bu karenin bir kenar uzunluğu 18 santimetreymiş. Bir kenar uzunluğu verilen karenin çevresini nasıl buluyordum? Bu kenarını 4 ile çarpıyordum. Şimdi çevre neydi? 4 çarpı A idi. Değil mi? Peki. Tekrardan çevre diyorum. A ne burada? 18. Yani bir kenar uzunluğumuz 18. O zaman 4 çarpı 18 o da eşittir 72 santimetre. Hemen yandaki kareye bakıyorum. Karenin bir kenar uzunluğu yani A'yı 12 vermiş. O zaman benim çevreyi bulmam için ne yapmam gerekiyordu? 4L çünkü 4 tane kenar var. Bir kenar uzunluğunu çarpıyordum. O da ne yapar? Çevre eşittir 48 santimetre. Üçüncü kareye baktığımızda bu karenin bir kenar uzunluğu yani A'yı ne vermiş? 9. Ben çevreyi nasıl buluyordum? Karenin bir kenarının uzunluğunu 4 ile çarpıyordum. 4 çarpı A diyordum değil mi? Peki A burada ne? A burada ne? 9 vermiş. A'nın yerine 9 yazıyorum. O zaman çevremiz yani şu karenin çevresi 4 kere 9 36 santimetredir. Diğer kareye baktığımda bu karenin bir kenar uzunluğu yani A 8 santimetreymiş. Çocuklar genelde karenin bir kenar uzunluğuna A deriz. Genelde her zaman olmayabilir. B de diyebilirim, C de diyebilirim. Fark etmez. Ama genellikle sorularda A diye ifade edilir. Karenin bir kenar uzunluğunu A ile sembolize edebilirim. A'yı burada 8 vermiş. Yani karenin bir kenar uzunluğu 8. Bakın bu kenarın uzunluğu 8. Bu kenarın uzunluğu 8. Bu kenarın uzunluğu 8. Bu kenarın uzunluğu 8. İstersen ben 8 artı 8 artı 8 artı 8 diyebilirim. Ama gerek var mı? Hayır. Çevre neydi? Bir kenar uzunluğunun 4 ile çarpımıydı. 4 çarpı A idi. Peki burada A ne? Yani bir kenar uzunluğumuz ne? 8. O zaman A'nın yerine 8 yazarım. 4 kere 8. O zaman çevre eşittir. Bu karenin çevresi 4 çarpı 8'den 32 santimetre.
Aynı yöntem gördüğümüz gibi. Bu karenin bir kenarının uzunluğu 22 santimetre ise o zaman çevreyi nasıl buluyordum? 4 çarpı A mıydı? A'mız ne? 22. 4 çarpı 22. Yani bir kenarın uzunluğunu 4 ile çarpınca karenin çevresini bulmuş oluyorum. Burada da aynı şekilde bu karenin bir kenar uzunluğu 25 ise o zaman 4 çarpı 25 yaparak ben bu karenin çevresini 100 santimetre bulurum. Bakın 25, 25, 25, 25. Toplayalım isterseniz 25, 25, 25, 25. Topla 100 yapar. Aynı şey. Bu kareye bakalım. Bir kenar uzunluğu yani A 15 santimetreymiş. Çevreyi nasıl buluyordum? 4 çarpı bir kenar uzunluğu yani 15. Çevremiz eşittir 4 kere 15 60 santimetre. Bu kareye baktığımda bir kenar uzunluğu 30 ise 4 çarpı 30 diyerek ben yani 4 ile bir kenar uzunluğunu çarpınca çevremin uzunluğunu bulurum. 4 kere 30 nasıl kısa yoldan çarparım? 0'ı görme. 4 kere 3 12. 0'ı gör 120 santimetre. Geldik son karemize. Bir kenar uzunluğu 7 ise bu karenin çevresini nasıl bulurum? Bakın 7, 7, 7, 7. 4 tane 7. 4 çarpı 7. O zaman çevremiz 28 santimetre. Evet, karenin çevresi neymiş? Bir kenar uzunluğunun 4 ile çarpılmasıymış. Şimdi ben şuraya küçük bir soru eklemek istiyorum. Diyelim ki bir karenin çevresini 96 metre vermiş. Bir bahçemiz var kare şeklinde. Kare şeklindeki bahçemiz var. Bu bahçemizin çevresi 96 santimetre, 96 metre olsun. Bana sordu bu karenin bir kenar uzunluğu A kaçtır demiş. Şimdi ben çevreyi nasıl buluyordum çocuklar? Bir kenar uzunluğunu yani A'yı 4 ile çarpınca çevreyi buluyordum değil mi? Çevremiz kaç? 96. Neyi 4 ile çarparsam 96. Çarpmada verilmeyeni bulmak için çarpımı verilen çarpana bölüyordum. Yani ben çevremizi bana verdiği bu karenin çevresini 4'e bölünce o da 24 yapar. A'yı bulmuş olurum. Yani şu verdiği soruda bu bahçemiz vardı ya, kare şeklindeki bahçemiz. Bunun çevre uzunluğu 96 metreydi ya. Bir kenar uzunluğunu istiyordu ya. O zaman çevre uzunluğunu yani 4 kenarının toplamını, 4 tane eşit kenarın toplamını yani çevremizi 4'e bölünce bir kenarın uzunluğunu yani A'yı bulmuş olurum 24 metre. Şimdi az önce bahsettiğimle alakalı çevresi verilmiş. Bu arada şu karemiz tam çıkmamış çocuklar. Ben bunu şöyle bir elle tamamlıyorum. Şimdi bu karenin çevresini bana ne vermiş biliyor musunuz? 24. Bakın çevreyi vermiş. Çevresi. Çevre ne demek? Bu 4 tane birbirine eşit kenarın toplamı 24'müş. Ben çevreyi nasıl buluyordum çocuklar? Çevreyi nasıl buluyordum? Karenin bir kenarını yani A diyorum buna 4 ile çarpıyordum. Neyi 4 ile çarparsam 24 yapar. Yani çevresi verilen Bir karenin bir kenar uzunluğunu nasıl buluyordum? Çevresi verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu nasıl buluyordum? Çevreyi 4'e bölüyordum. Çünkü bunu ezberlemenize gerek yok. Ben karenin çevresini nasıl buluyordum? Karenin bir kenar uzunluğuyla 4'ü çarpıyordum değil mi? Şimdi burada bana çevremizi vermiş 24. Ben bu çevreyi yerine yazıyorum. 24 eşittir karenin bir kenarının 4 ile çarpımıdır diyorum. Neyi 4 ile çarparsam 24 yapar diyorum. Çocuklar, çarpmada verilmeyeni bulmak için çarpımı verilen çarpana bölüyorum. 24'ü 4'e bölüyorum. O da 6 santimetre. Yani çevresi verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için çevreyi 4'e bölüyorum. Şimdi 6 mı buldum? 6 buldum değil mi? 6, 6, bu kenar uzunluğu da 6, 6. Bunu işlemin sağlaması, yani sağlama demek kontrol demek. Kontrolünü yapalım. Ben bir kenarını 6 santimetre mi buldum? O zaman çevreyi nasıl buluyordum? Bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpıyordum. 6'yı 4 ile çarp 24 verdi mi? Bakın bana çevresini 24 vermişti. Aynı sonucu buldum mu? O zaman ben bir kenar uzunluğunu 6 santimetre bularak doğru yapmışım demektir. Diğer şekle baktığımızda yine çevreyi 64 vermiş. Çevreyi 64 vermişse bir kenar uzunluğunu nasıl buluyordum? Çevreyi 4 kenara eşit olarak paylaştırıyordum. Yani 64 bölü 4. O zaman kaçtır sonucumuz? 64'ü 4'e böl 16 santimetredir. Aynı şekilde çevresi 48 olan karenin bir kenar uzunluğu. Ne yapıyordum? Çevreyi 4'e bölüyordum. Çevremiz 48. 48 bölü 4 eşittir 12. Yani bu karenin bir kenar uzunluğu 12 santimetre. Bu da 12, bu da 12, bu da 12. Çevresi 32 santimetre olan bir karenin bir kenar uzunluğunu bulacak olursak çevreyi 4'e bölüyorum. 32 bölü 4 o da eşittir 8 santimetre. Bu karenin de bir kenar uzunluğu 8 santimetre. Çevresine 60 vermiş. Çocuklar bir saniye görüntüyü ayarlamam gerekiyor da. Pardon. Evet. Çevresine 60 santimetre vermiş. Yani şu karenin çevresi ne demek? Bu 4 tane eşit kenarın toplamı 60'mış. O zaman ben 60'ı 4 eşit parçaya bölersem her bir kenarın uzunluğu bulurum. Yani çevremizi, karenin çevresini 4'e bölünce ortaya çıkacak olan sonuç karenin bir kenarının uzunluğudur. Burası 15 ise burada 15, burada 15, burada 15. Çevresine 68 santimetre vermiş. Bu karenin 4 tane kenarının toplamı 68. Yani çevresi 68'i. Bir kenarın uzunluğunu istiyor. O zaman çevreyi yani 68'i 4'e bölerim. O da 17 santimetre yapar. Yani bu karenin bir kenarı 17 santimetredir. Çevresini 92 santimetre vermiş. Bunun bir kenar uzunluğu. Artık ezberledik. Karenin çevresini 4'e bölünce 23 bulurum. Dolayısıyla bu karenin bir kenar uzunluğu 23 santimetredir. Evet. 92 çevremizi 4'e bölersek, bir karenin çevresini 4'e bölersek karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. 23 santimetre. Diğer kareye baktığımızda çevre uzunluğunu 12 vermiş. Bakın tekrar söylüyorum. Çevre uzunluğu demek şu 4 tane birbirine eşit kenarın toplamı demek. O zaman ben bu 12'yi 4 eşit parçaya bölersem her bir kenarın uzunluğunu bulurum. Yani karenin çevresini 4'e böldüğüm zaman karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş olurum. Karenin çevresini 4'e böldüğüm zaman karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş olurum 5. Karenin çevresini 4'e böldüğüm zaman, ki bu da 13 yapar. Bu karenin bir kenar uzunluğu 13 santimetredir. Şimdi özet geçecek olursak, bir karenin çevresini bulmak için bir kenarın uzunluğu A santimetre olan ya da A birim olan bir karenin çevresini bulmak için A'yı 4 ile çarparım. Peki çevresi verilen bir karenin de bir kenarını bulmak için de çevreyi 4'e bölerim. Yani karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için o karenin çevresini 4'e bölmem gerekiyor. Bu ikisi birbirine bağlı formüller zaten. Formülleri ezberlemenize gerek yok. Çünkü karenin 4 kenarı var. Bu kenarların hepsi birbirine eşit. Karenin çevresini bulmak için bu 4 tane eşit sayıyı toplamak lazım. Yani 4 çarpı karenin bir kenarı demek. 4 tane bir kenarı demek. Bunun tersten düşünecek olursan çevreyi bulmak, çevreyi vermişse bir kenarını istiyorsa çevre ne demek? 4 tane eşit kenarın toplamı demek. O zaman ben bu çevreyi 4 eşit parçaya ayırırsam her bir kenarın uzunluğunu bulmuş olurum. Şimdi burada düzgün olmayan ya da kare ya da dikdörtgen olmayan şekillerin çevrelerini hesaplamak var. Bu da çok basit. Şimdi bu şeklin çevresini nasıl bulurum? Çocuklar bu şeklin çevresi, bakın bu şekil şudur. Bu şeklin çevresi nedir? Şu uzunlukların toplamıdır. Şimdi bu şuradan başlıyorum. Bura kaç birim? Bakın şunların her nokta arasında bir birim vardır. 1 birim, 2 birim, 3 birim. Burası 3 birim. 3 birim. Sıra geldi buraya. Burası kaç birim? Bakın buradan itibaren başlıyorum. Şu başlangıç noktasını saymıyorum. Buradan buraya 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. Burası 4 birim.
Burası 1 birim. Burası 1, 2, 3 birim. Bu kenar 2 birim. Bu burası da 1 birim. Şimdi 3, 4 daha 7, 1 daha 8, 3 daha 11, 2 daha 13, 1 daha 14 birim. O zaman bu gördüğünüz şeklin çevre uzunluğu 14 birimdir. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Ama en alttan başlayabilirsiniz. İsterseniz üstten başlayın. Nereden başladığınız önemli değil ama yeter ki o başladığınız yeri bir defa sayın. Şimdi mesela ben buradan başladım diyelim. 3, 4 falan diye gittim. Buraya kadar geldim. Sonra bir daha 3 sayarsam hataya düşerim. Bir kenara bir defa sayacaksınız yani. O zaman şunların çevrelerini de hesaplayalım. Evet, bu gördüğünüz şeklin çevresini hesaplıyorum. Şuradan başlıyorum. 2. 2. Şuraya bakıyorum. Şu kenarın uzunluğuna bakıyorum. 1, 2, 3, 4 birim. Bakın 2, 4. Burayı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Şimdi topluyorum. 2, 6, 13, 15, 20, 22. 22 birim. Santimetre demiyorum. Burada birim olarak düşünmüş. Bakın 2 birim, 4 birim daha 6 birim, 7 daha 13 birim, 2 daha 15 birim, 5 daha 20 birim, 2 daha 20, 22 birim. Artık burayı saymıştım başta. Burayı bir daha saymıyorum. Aynı şeyi şu dikdörtgen için yapıyorum. Bakın dikdörtgen. Şimdi şuradan başlayalım diyorum. Ya da üstten başlayalım. Üst kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Bu üst 6 birimse altta, aşağıdaki de 6 birimdir. Çünkü dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşittir. Bu uzun kenar 6 ise 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu alttaki uzun kenar da 6'dır. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Kısa kenarın birine bakıyorum. 3 ise burası da 3'tür. 6, 6 daha 12, 3 daha 15, 3 daha 18. Az sonra dikdörtgenin çevresini pratik hesaplamayı da göstereceğim. Bu şeklin çevresine bakalım. Buradan buraya 3 birim, 1 birim, 1, 2, 3, 4 birim burası. Bakın buradan buraya 4 birim. Buradan buraya 1, 2, 3, 4, 5 birim. Buradan buraya 1, 2, 3, 4 birim. Buradan buraya 1 birim. Buradan buraya 3 birim. Ve şurası da 3 birim. Bu gördüğünüz sayıları toplayalım. 1, 4 daha 5, 3 daha 8, 11, 14, 19, 23, 24 birim. Gayet basit. Çevre bir şekli sınırlayan dış kenarların toplamıdır. 1, burası 4 birim. 1, 2, 3, 4 gördüğümüz gibi. 1, 2, 3, 4. Burada 4 birim. 1, 2, 3, 3 birim. 1, 2, 3, 3 birim. 1, 4 daha 5, 3 daha 8, 3 daha 11, 1 daha 12, 4 daha 16. 16 birim bu şeklin çevresi. Bu şeklin çevresine bakıyorum. Burası 3 birim, burası 2 birim. Bakın Buranın uzunluğunu nasıl buldum? 1, 2 birim. Buranın uzunluğu 1, 2, 3, 4 birim. Buranın uzunluğu bakın 1 birim sadece. Buranın uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Çocuklar şu kenarın uzunluğunu bulurken ne yapıyorum biliyor musunuz? Bak saymaya buradan başlamıyorum. Bura başlangıç noktam, 0 noktam. Buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye sayıyorum. Şimdi geldim bu kenarın uzunluğu bulmaya. Buradan başlıyorum. Burası 0 noktam. Burayı 1 diye saymıyorum. Çünkü burası benim daha bulunduğum yer. Buradan buraya bir birim. Buradan buraya bir birim daha 2. Bir de burada 3 birim. 3, 6, 8, 12, 13, 7 daha 20 birim. Son şeklimize bakıyoruz. Şu üst 2 birim gördüğümüz gibi bakın. Şu üst kenarın uzunluğunu nasıl buluyorum? Başlangıç noktam bura olsun. Buradan buraya 1, bir de burası 2. Şuranın uzunluğu bakın 1 birim. Buranın uzunluğu 1 birim. Buranın uzunluğu 2 birim. Buranın uzunluğu 1, 2, 3, 4 birim. Bakın nasıl yaptım. Şuradan başlıyorum ya, burayı saymıyorum. Buradan buraya 1, 2, 3, 4 birim. Şimdi buranın uzunluğuna bakalım. 1, 2 birim. Buranın uzunluğuna bakalım. 1 birim. Buranın uzunluğuna bakalım. 1 birim. 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 1 daha 5, 1 daha 6, 8, 10, 14 birim. Evet, az önce de söylemiştim. Çevre kısaca büyük Ç harfiyle gösterilir. Çocuklar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hemen bundan sonraki videoda dikdörtgenin çevresini öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.